Hepinize selamun aleyküm. Hoş geldiniz bir başka Hunt videosuna daha. Biliyorsunuz ki önceki attığım videoda uzun bir aradan sonra aranıza gelmenin mutluluğunu paylaşmıştım. Bu videoda ise bunu devam ettireceğim. Arada bir böyle videolar gelecek. Kaç günde bir gelir bilmiyorum. Biliyorsunuz burası benim arşivim. Daha bir iki ay önce girip eski videoları izleyip duygulanmıştım. altı ay öncesine rağmen olmasına rağmen duygulanmıştım yani. altı ay önce aldığım bilgisayar. Aha, siktre şimdi. Kolumu sikeyim. Amına koyayım. Ne oluyor oğlum benim koluma? Hayda yarabbim ya Resul. Aa. O kadar da olmaz amına koyayım ha. Her neyse altı ay oldu bilgisayar alalı. Ancak tam istediğim bilgisayarı alamadım. on altı altmış Ti var içinde. O yüzden pek video çekmek istemedim. Zaten bir ay içinde upgrade edeceğim bilgisayarı. üç bin altmış Ti'lı ya da üç bin altmışlı Ryzen beş bin altı yüzlü bir A beş yüz yirmi anakartlı bir sisteme geçeceğim. Upgrade'lemek dediğim de yeni bir bilgisayar alacağım kısacası toplamak yerine. Komple kasayı satacağım yani. Yerine başka bir bilgisayar alacağım. İlgilenenler yazabilir yorumlara. <coughs> Yardımcı oluruz, hem YouTube'dan geliyorsunuz. Bas oğlum kuvvet iğnesini bas. Değirmende adam yoksa beni gelin götümden sikin amına koyayım. O kadar diyorum size. yüzde yüz değirmende adam var.
Sen bir uza... Ben bu kolla var ya. Ölmedin de amına koyayım, sen nasıl bir şeysin ya? Amına. Oğlum ben de diyorum ki oha, ciddi misin? Ben de diyorum ki niye oynayamıyorum amına koyayım. Bahane gibi gelecek ama Allah çarpsın D P I'im altı binde kalmış. Oha amına koyayım. Şuraya bak. Çok yavaş. Ha. Beyazı aldım abi. Yeşilde oynanmıyor bu oyun. Şöyle beyazda kalsın. Aa, götüm yandı. Haydi vurun. Hemen koyarım ha, yeter lan. Araba vardır herhalde. Gay olmayız inşallah. Tavuk şişiyi de çıkış kötü amına koyayım ya. Gece gece yedik. <coughs> Aman ha. Botu biz kesseydik iyi olur. Lan gene mi burası amına koyayım ya? Böyle sikerler. Aslan parçası. Lan bir sus amına kodumun zombisi. Sus.
Uh, I kill it too. I kill it too guys. Baby clear. Bunlara Fukushima tecavüzü yaptım amına. Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Come on, come on, come on. I fight it, come on. I kill it too guys. Come on, come on. Uh, all dead. I kill it, all dead. Bende hangi karakter var lan? Harbi bu hangi karakter? Ya Kabil. Ee, go boss. Şunları yakayım ben ya. İçime sinmedi abi. <coughs> Aman ha. Söylenmedi hiç sana la. Beşiktaşlısın sen. Kendine gel amına. Aman ha.
Tehlikeli. Pussy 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 pussy. dokuz mermi dokuz adam demek. Sıkıntı yok kardeş. Gördünüz mü D P I'yi düşürünce abinize ha? Tertemiz duruyor. <coughs> Orospunun oğlu. Senin ben ananı avradını sikeyim. Amına kodumun sürüngeni ya. <coughs> Şimdi beş saat bunu mu izleyeceğiz oğlum? Senin ben kafanı sikeyim. Hepsi tek yiyecek amına koyayım. Sürüngen var. Oğlum ya, yarrağı yedik amına koyayım ya. Bunlar korkudan kafasını çıkarmaz. Ben de şu ağzımı sikeyim. Dayıoğlu ne yapacağız böyle? Ben kaydı durdurayım. Sonra birleştiririm. Bunlar siksen ee, kaldırmaz beni şu an. Boşuna uğraşmayayım abi. Olmazsa da sırf killerin hatırına maçı atarım. Eğer kaydın devamı yoksa bilin ki ölmüşümdür. Yorumlarda belirtirim.